Herkese merhabalar. Bugün yöresel bir tarif yapıyoruz. Şeyhmualla tarifi yapıyorum. Şöyle 2 su bardağı mercimeği kaseme aktardım. Bu mercimeği 2 saat önceden suda bekletiyoruz. Üzerine su koyuyorum, biraz ovuşturuyorum ve suda bekletiyorum. Bu Antakya yöresine ait bir yemektir. Çok lezzetli ve güzel bir yemektir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle 2 adet patlıcanım var. Patlıcanlarım büyük olduğu için sadece 2 adet kullanıyorum. 2 adet patlıcan 600 gram yaptı. 600 gram patlıcanımı şöyle ikiye bölüyorum. Patlıcanlarımı küp küp doğrayacağım. Şöyle çok kalın yerlerini de hemen şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Patlıcanları alacalı soymadım. Siz dilerseniz alacalı soyabilirsiniz. Hiç gerek duymuyorum. Ve patlıcanlar eğer tatlı ise hiç tuzlu suda da bekletmenize gerek yoktur. 2 adet patlıcanı bu şekilde küp küp doğradıktan sonra hemen kaba aktarıyorum ve üzerine 2 çay kaşığı tuz ekliyorum. Tatlıysa hiç tuzda bekletmenize gerek yok. Tuzu ekledikten sonra üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Diğer malzemelerimi doğrayana kadar bu da tuzlu suda bekleyecek. Diğer malzemelerim 3 adet domates, 1 kapya biber, 1 yeşil biber, 1 adet soğanım ve 6 diş sarımsağım var. Hepsini küp küp doğruyorum ve tencereye aktarıyorum. Hiç başka bir kaba aktarıp orada karıştırmaya gerek yok. Direkt tencerenize aktarabilirsiniz. Ve patlıcanları da hemen suyunu sıkıyorum ve sebzelerin üzerine koyuyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalımda birçok faydalı tarifler var. Bakıp izleyebilirsiniz. Ve kanalıma abone olup zil bildirimi açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalımı büyütmemde bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Suda beklemiş olan mercimeklerimi bu şekilde biraz ovuşturduktan sonra çeşmenin altına götürüyorum. Temiz yıkıyorum. Bütün suyundan arındırıyorum. Ve sebzelerin üzerine aktarıyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Biber salçası, sadece biber salçası ekledim. Bir çay kaşığı dolusu pul biber ekledim. Ve bir yemek kaşığı kadar kuru nane ekliyorum. Naneleri kendim kuruttuğum için elimde ovuşturup ekledim. 2 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Yarım su bardağı zeytinyağı ekliyorum. Dilerseniz zeytinyağı miktarını çoğaltabilirsiniz.
Aynı miktarda su ekliyorum. Domatesiniz çok sulu ise, yani daha fazla domates kullanacaksanız su eklemenize de gerek kalmayabilir. Yani domatesiniz çok fazla suluysa ekstradan su kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Suyu ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Tencerenin içinde hepsini iyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum. Ocağa koyuyorum. Kısık ateşte pişene kadar en az bir 30 dakika sürüyor pişmesi. Kısık ateşe koyuyoruz. Bütün suyunu kendi domatesler, sebzeler suyunu önce salıyor. Daha sonra suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Ocağa koydum ve kaynamaya başladı. Altını kıstım. Şu anda kısık ateşte. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Bakın bu şekilde bütün sebzeler pişmiş olmalı. Bakın altta hiç suyu kalmadı. O suyunu çekiyor arkadaşlar. O alttaki baloncuklara kanmayın. Onlar suyu çekiyor. Önemli olan sebzelerin ve mercimeğin pişmiş olması. Ve tekrar kapağını kapatıyorum. Ocağı kapatıp dinlenmeye bıraktım. 10 dakika dinlendikten sonra servis edebilirsiniz. Ben de tabağa aldım. Tadına da bakıyorum. Çok lezzetli, çok da güzel oldu. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.